Arkadaşlar merhaba. Şimdi Yağız evin içinde oturuyor. Bütün oyuncaklarını da doldurduk. Bu tahtadan tekrar gönderecek. Gönderir misin babacığım?
Onu bilirim.
Bakalım neler gelecek. Hangi arabalar?
Ben bekle.
Tamam babacığım.
Hadi.
Hadi yavaş yavaş gönder babacığım. Bekliyoruz.
Bir de bütün ben bir.
Tamam, oturdun.
Ben böyle oturacağım.
Geliyor. Oo, bir tane araba gitti. Başka ne geliyor acaba? Bu ters gitti ya kamyon.
<laughs>
Yağız evin içinden gönderiyor. Çekici de gidiyor. O da çarptı ya. Bakalım bakalım başka ne gelecek. İtfaiye mi babacığım o ya? O neymiş?
Evet, bu.
Geliyor geliyor geliyor. Merdiveni var onun. Oo, çok fena çarptı arkadaşına.
Şimdi onu çarpacağım.
<laughs> Geliyor. Başka bir kamyon geliyor. O da gitti. Traktör mü geliyor acaba? Neymiş o ya?
Traktör bu.
Bu sihirli mi babacığım? İçinden araba çıkıyor bunun.
Bunun içinde traktör var.
Oo, o da gitti. Çok uzağa gitti babacığım. Bakalım bakalım başka ne geliyor? Sarı itfaiye geliyor. O da kaldı orada.
Bu.
Evet, onun bir tane şeysi var. Yangın söndürme hortumu var. O da küçük itfaiye. Bu kaydı, buzlanma var sanki babacığım burada.
Bunu çalıştıracağım.
Tamam, çalıştır babacığım. Şimdi ışıklı ambulans geliyor. Hastaları kurtarmaya gidecek, çok hızlı. Geldi ve burada kaldı.
Nasıl gittim ya? Nasıl gitti?
Aa, bunun tekeri ortadaymış babacığım be.
Nasıl gitti bu?
Neyse, bunu bırakalım buraya. Başka gönder bakalım neler var belki.
Nasıl gitti ya? Nasıl gitti?
Hangi oyuncakların var? Otobüs mü ya o?
Otobüs.
Geliyor, geliyor.
Otobüs.
Aa, bu burada kaldı babacığım. O neymiş? Okul otobüsü küçük.
Otobüs.
Geliyor, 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 geliyor. O da sarıymış. Gitti, büyük otobüse çarptı. Ben bunları buradan çıkartıyorum, buraya koyacağım. Bunu da buraya koyuyorum. Başka Ali Yağız minibüsü geliyor.
Babacığım bu da buraya çarptı ya.
Nasıl gitti ya? Nasıl gitti? Bu nasıl gitti ya?
Başka ne gelecek acaba? Ambulans, küçük ambulans.
Evet, taklatta gitti.
Ne geliyor? İtfaiyeye çarptı babacığım o.
Bu ne ya?
O neymiş ya?
Tank.
Tank geliyor. Savaş tankı.
Çavuş tankı bu.
Of, çok fena çarpıştılar orada ya.
Tuğ yaptı. Bu çiftçi kamyonu.
Çiftçi kamyonu ama sen onu kırmışsın babacığım. Gönder bakalım.
Kırmadı ki. Düştü.
Sökmüşsün. Düşmüş.
Uçar. Yok bir
Çok hızlı gitti ya. Bu da kaza yaptı sanki. Polis arabası geliyor küçük.
Taklattı.
Evet, şimdi başka ne gelse acaba? Arkadaşlar Yağız'ın evi nasıl?
Bu ne?
O neydi acaba? Unuttum ben.
Bu çöp kamyonu.
Çöp kamyonu.
Çöplerini oraya atıyor.
Evet, çöp kamyonu. Çöplerini buraya atıyorsun. Ha, traktörün römorku ayrı geldi ya. O ne?
Misal.
Bilemedin, tanker.
Tanker. Bu ters gidiyor.
Bu ters gidiyor. Tekeri sıkışmış sanki bunun babacığım.
Şimdi
Başka ne var acaba? Başka hangi oyuncaklar var babacığım? O Şimşek McQueen. Bu robot oluyor sanki ya.
bak gidiyor.
Evet.
Oha, devrildi.
Bu ne ya? Bu da devrildi, beton mikseri.
Kazaya.
Kaza yaptı babacığım. Hepsi burada çok kaza oldu ve trafik çoğaldı burada. O neymiş neymiş? Küçük kamyon geliyor. O, bu da çarptı.
Çok dinozor bu ya.
Bu dinozor çok yaramaz ya.
Yalnızlık yapıyor bu.
Evet.
Var diyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. O da gelsin bakalım. Zıplaya zıplaya geliyor, değil mi babacığım?
Zıplıyor bak.
Evet.
Bak zıplıyor. Bak zıplayarak gidiyor bak.
Aa, bu da taklattı babacığım.
Tuttu. Tuttu.
Başka var mı oyuncağın babacığım orada?
Bu şöyle çıktı.
Evet, üstüne çıktı. Başka var mı oğlum orada?
Arabanın üstüne çıktı.
Aynen. Başka var mı babacığım orada?
Var.
Ne varmış acaba?
Bu ne?
Bu ne ya? Küçük tren. Hızlandı, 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 hızlandı.
Aa, o da çarptı beton mikserine ya. Başka oyuncak kaldı mı babacığım orada? Geliyor köpek kamyon geliyor. O da kayıyor, ters dönecekti. Dönemedi. Ben şimdi onu düzelteceğim. Bu da ters döndü ya. Başka oyuncak kaldı mı acaba? Bu da ters döndü babacığım, neden?
O dönme. Nerede?
Ters gitti. Bu traktör çok hızlı gidiyor sanki ya. Aa, nasıl çarpıştı gördün mü?
Nasıl gitti? Dokuz sırrı çıktı.
Evet babacığım.
Nasıl oldu bu ya?
O neymiş ya?
İyi. Bu da hızlı gidiyor kardeşim. Bu küçük tır.
Evet, tır.
Ben onu içtim ben.
Evet, oynamıştın babacığım. Gönder bakalım onu da babacığım.
Bu kırık bosu.
Kırık değil, kapağı açık kalmış babacığım. Kapattın mı oğlum?
Evet.
Tamam, gönderiyorsun onu da babacığım. Yine kaza oldu babacığım ya.
Bu hızlı gidiyor mu?
O hızlı gidiyor mu bilmiyorum, denemek lazım. O neymiş ki?
İşkadime.
Spiderman, Spiderman arabası mı babacığım?
Ah!
Geliyor, geliyor, geliyor.
O da hızlı gidiyor.
Evet. Aa.
Kız
Başka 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 hangi oyuncaklar var orada ya? Bitmedi mi babacığım daha?
Atamadım bunu.
Tramvay. O neymiş? Harf mi babacığım?
Evet. Al şunu bakıyorum.
Tamam, aldım babacığım. Mavi araba geliyor arkadaşlar. Ya nasıl çarptı bu ya? Çok tehlikeli.
İşi gitti o ya.
Evet, şimdi onun aynısını kırmızı renklisi.
Peki.
Başka var mı acaba? Kapı kapandı, kapı kapandı. Hemen kapıyı açamıyoruz ama itfaiye çağırıyoruz. İtfaiye neredeydi? İtfaiye çağırıyoruz. Bu itfaiyeyle. Geliyor itfaiye, buradan geliyor, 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 geliyor. Geliyor. <laughs> Açtım kapıyı. <laughs>
<laughs> Yine.
Başka ne gelsin acaba? Başka ne gelsin? Başka ne gelsin? Bu itfaiyeyle açacağım şimdi kapıyı. Merdiveni var çünkü bunun.
Ben açtım.
Geliyor, geliyor, geliyor. <laughs> Yakaladım. Suçlu sensin.
Çok süper.
Evinde yakaladık Yağız'ı. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir bay bay yap bakayım babacığım.
Bye bye.